Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başlamadan önce her zamanki gibi abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın hatırlatması yapalım ve videoya geçelim. Tam olarak bir önceki videoda Fuat'ın öleceğini zaten söylemiştim. Hatta topluluk kısmında da Fuat öldükten sonra Ferit'in perişan olacağını ve Halis'in Ferit'in bu halini gördükten sonra Seyran'ı yalıya çağıracağını da yazmıştım. Fuat'ın ölümü özellikle de Halis Ağa için birçok olayın kapısının aralanmasına neden oldu. Halis Ağa'nın büyük oğlu Emin ve İfakat hikayesine giriş yapılacaktır. Halis Korhan'ın neden Hattuç'la evlenmediği olayı da böyle çok üstü kapalı kaldı. Zaten Hattuç Hala sezon finalinde büyük ihtimalle ölerek diziden ayrılacak. Ayrıca Nüket karakteri de yakında diziye dahil olacağı için onun annesinin kim olduğu, nasıl bir hayat sürdüğü bu olaylara da giriş yapılacak. Halis Korhan'ın eşleri kim ve neredeler? Yine bu olaylara da değinilecek. Büyük ihtimalle Fuat'ın ölümü boşa gerçekleşmedi. Yani bu olaylar gerçekleşeceği için Fuat karakterine son vermeleri gerekiyordu. İhsanlılar son hamlelerini yapıp diziden ayrılacaklardır. Çünkü diziye dahil olmadan önce anlaşmalarının sezon finaline kadar olduğu söyleniyordu. Hattuç'un abisinin ölümüyle Ferit'in abisinin ölümü çaprazlandı. Saffet Ağa gibi sakat olacak bir karakter olması lazım. Yine Halis Ağa gibi de yaralanacak bir karakter olması lazım. Seyran ve Ferit cephesinde her şey çok güzel ilerliyor. Hatta beklediğimizden bile güzel ilerliyor. Olumsuzluklara yer vermek istemiyorum. Ama aklıma takılan bir şey var. Seyran ve Ferit arasında hiçbir yüzleşme gerçekleşmedi. Özür bile dilenmedi. Hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam ediyorlar. Tabii ki bu sahneler bizim beklediğimiz sahneler ama ufak da olsa bir yüzleşme gerçekleşmesini beklerdim. Yine bir önceki videoda bizi ağır sahnelerin beklediğini ve çok fazla dram yükleneceğini söylemiştim. Bu daha bir başlangıç bile diyebiliriz. Çünkü Asuman gözlerini açınca Fuat'ı soracaktır. Kocasının öldüğünü öğrendiğinde o da büyük bir tepki verecektir. Zaten Ferit başta abisinin öldüğünü kabullenemedi. Bu acıya nasıl dayanacak? Biz de ekran başında ağlayacağız. Ama Fuat'ın ölümünün üstünü de hızlı bir şekilde kapatabilirler. Uzatmak istemeyebilirler çünkü sezon finaline çok az kaldı. Ferit'in abisinin ölümünden kendini suçlu tutacağını düşünüyorum ama bu olayda Seyran'ı suçlayacağını pek düşünmüyorum. Çoğu izleyici bu olayda Ferit Seyran'ı suçlar ve araları bozulur diye düşünmüş olabilir ama ben pek öyle olacağını sanmıyorum. Hatta bundan sonra Ferit'in yaralarını saracak tek kişi Seyran olacak. Fuat'ın ölümünün ardından senaristin kaleminin sert olduğuna ve büyük ters köşeler yapabileceğine kanaat getirdim. Hatta bir izleyici çok güzel bir noktaya değinmiş, paylaşmadan edemeyeceğim. Hatırlarsanız Ferit Suna'yı istemişti ama Seyran'ı almıştı. Tarık da Seyran'ı isteyip Suna'yı alabilir. Çünkü Fuat'ı Hattuç'un abisinin ölmesi üzerinden çaprazladıysa böyle mantıklı durabilir demiş. Peki Junior Saffet'e ne olacak diye sorabilirsiniz. Ben onun da diziye ölerek veda edeceğini düşünüyorum ama başka bir şekilde de bir veda gerçekleşebilir.
Asıl düşündüğüm şey bu kadar ölümün altından nasıl kalkacaklar? Zaten İhsanlılar birer birer diziye veda edecekler. Çünkü yeni sezona bambaşka karakterlerle başlayacağız. İhsanlıların hikayesi bu sezonda bitecek. Neyse biz olumlu tarafından bakalım. Seyran ve Ferit kaç bölümdür ayrılardı ve sonunda kavuştular. Gerçekten tam kavuştular. Bu da zaten olduğu gibi reytinglere yansımış. Bu bölümde doyasıya Seyran ve Ferit izlememizin nedeni Fuat'ın ölümünün ardından Ferit çok acı çekeceği için çok fazla Seyran ve Ferit yakınlaşması göremeyiz diye olduğunu düşünüyorum. Benim gözümde Halis ve Hattuç'un ilişkisiyle Abidin ve Suna'nın ilişkisi neredeyse aynı. Çünkü iki taraf da kavuşamıyorlar. Abidin ve Suna ilişkisinin mutlu sonla biteceğini pek sanmıyorum. Çünkü Seyran ve Ferit ilişkisi gibi Abidin ve Suna önlerine çıkan engelleri kolay bir şekilde aşamayacaklar. Evet, birlikte olmak için çok çaba gösteriyorlar ama olumlu sonuçlanacağını pek sanmıyorum. Peki siz son bölüm ve Fuat'ın ölümü hakkında ne düşünüyorsunuz? Bundan sonra olacaklar hakkında tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Abone olup yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim.